Oku. Çocuklar çıpatacıp ders yapacağım. Çocuklar bir hikaye anlatacağım. Bir fıkra. Ebeye gitti süt aldı. Ebe de sonra kaçtı yerde. Yere gitti dağlara çeşti. Ağaç nerede? Balta yuttu. Balta nerede? Suya düştü. Bir de fıkra yani bir de yok. O da sen safsın. Ana fıkraları ağlatıyorsun. Ben de ağlattım demiş fıkraları. Ağlatmadım. Ağlatmaz onu. <laughs> Saf insanlar. Çıpatları çıkarttı yargılama yapacağım. İlkokul. Du. Kalem atası. Ortaokul. Çocuklar ortaokul fıkraları çok zaman. Ben eskiden inek baltacıydı. İnek baltacı. Ver inek baltacı yiyeceğim. Kardeş burası okul. Ne yeri baltacı? Adam Arap. Eski zamanlar ne güzel. O da sen eskiden adam öldürüyordu. Saf adam öldürüyor ma. Adam böyle öldürür.
Hmm.
Gerisi Tanrı bir öğrenci sanat eti.
Orada.
İşte. Çocuklar bir arkası camda attı. Öldü. Ahmet edeceğim. Ya da etmeyeceğim. Oğlu çok yiyecek getirdi. Zarar mı? Oğlu çok yiyecek getireceğim. Allah dedi. Beslenme yapacağım. Çıpatları açıp kalp krizi düşüyor. Hozan öldü.